Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğim oyunu oynuyorum. Ama oyunu seviyorum. Böyle bir oyun oynayacağız. Şimdi size kadromu göstereceğim. Kadrom şöyle, dur, kadro şurada. Evet, kadro burası. Kadro açılırsa iyi olur. Hah, tamam. Bak şöyle adamları bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğim. 9. sıradayım ya. Ligde 9. sıradayım. Çok gerideyim. Kadroma bakın, değiştirdim. Böyle kadrom. Şurada maça girelim.
These teams are trying to get. They're going 4. They're playing a 4-4-2 formation.
Maça giriyoruz. Biraz sesini kısayım. Yoksa burada hızlı koşma yok.
An accurate pass.
Dur, şu defansı sileyim mi? Yok, sileyim, yok defansı olmasa.
Dribbles with the ball.
Yoksa daha kötü olur.
That's gone out for a corner.
Tamam. Bak.
He's put some power behind it.
Siyah olanlar biziz. Siyah olanlar.
Munoz has the ball. Captain's ball. What an opportunity!
Bak, şut A, orta C, pas B.
That's good link-up play.
Hadi. Hadi.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Aç orta. Vur. Gol! Gol, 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 gol.
Oh, an accomplished finish.
Gol, gol, gol.
He showed everyone how it's done.
Gol arkadaşlar, gol, gol, gol. Çok kısa sürüyor bir tane maç.
Moving it nicely.
O yüzden 3 tane falan maç yapabiliriz.
Sandro. Can he get it on target?
Yedik, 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 yedik.
Oh, and it's in! Goalkeeper didn't stand a chance with that volley.
Silva yok, Bernardo Silva.
What a strike.
Hastayım, o yüzden kötü konuşuyorum.
Now it's Pedri.
Koşsana Stankovic.
And this really takes the pressure off the defence.
Yok, Kova. Boşuna para verdim ya.
Their passing has been so accurate.
Ama para derken gerçek para değil, oyundaki para.
He steps up to steal the ball.
Oyuna özel para.
He's confident on On the ball. Strong tackle. What a chance!
Hayır. Yok para.
The corner played into the box.
Mara diye bir isim. Gol!
He picked his spot and headed it in. He whipped that corner into the danger area. What a goal!
Stankovic.
The replay will give us a closer look.
Stankovic. Özür dilerim sana Stankovic. Hey.
Munoz has the ball. And time is called on the first half.
Şimdi arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
2-1, a close game. Will there be even more goals to come? He's read that one absolutely perfectly.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Ben başladım video için başlayamadım.
Campagna in possession.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Oh, he got that cross all wrong.
Pedri. Bak git işte.
He's running at the opposition.
Ya gitsene. Tamam, çok attım.
Cillessen collects easily.
Çok attım.
Missed challenge there. Oh, the player felt that one.
Hayır ama ya.
Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now. Let's see how this sub changes things. He did well to win the ball back. Nice pass. The referee indicates the corner. So this player will come off.
Çok kötü oynuyorum.
A new one will take to the pitch.
İlerleyen zamanlar. Tak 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 tak.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure. He can't miss. The keeper stopped it.
Aslında arkadaşlar takımlar hep grup grup yıl yıl değişiyor.
Completed the pass.
Bu da yıl bilmiyorum ne kadar.
He's up to full speed now. They want to add to their lead here. He's charging down the wing.
Stankovic. Stankovic orta.
He's found an opening.
Oğlum bravo ya. Orada Pedri vurur mu?
Januzaj.
Orada Pedri'ye gelseydi bir vururdu var ya.
He's got control of the ball. They've taken it down the wing. The assistant points his flag. It's a corner kick.
Bilerek yaptım. Zaten yenemeyecekleri için.
Corner played short. And Expert tackle.
Ama yemeyelim.
Oh, we've seen some big tackles today.
Bak kayarak kendimizi savunuyoruz.
Can they get the job done? We're approaching the end of the game.
Alex Suarez o ne?
They're so nearly there.
Okey.
Wins the ball.
Herhalde Arjantinli çünkü çoğu Suarez isimli olan Arjantinli oluyor ve
I wouldn't be surprised if he gets the player of the match award. And there's the full-time whistle. An extraordinary game. It's all over.
4 dakika falan geçti maç. Bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Ne oldu? Ya maça girmesi lazım. Otur. Ne alaka? Ben oturum açtım ki. Bir dakika. Tamam arkadaşlar oldu. Ben yeni bir maça geçeceğim.
And it's back to the keeper.
Arkadaşlar başladı. Öyle.
Skillful pass. Oh, well intercepted.
Direkt faul.
Ah, good passing on display.
%100 faul ama. Yok balon.
He slid for the ball, but missed. Players using his pace. It's the first yellow card. Let's hope we won't see too many.
Hayır hayır.
They're just looking to keep the ball. Poor attempt to win the ball. He's taking the ball out wide. He failed to connect with that tackle. Good goalkeeping. He needed to be alert. He's racing ahead with the ball. An expert tackle. He steps up to steal the ball.
Yuh ya yuh yuh yuh.
No pressure here. They're firmly in control.
Bu arada isminizi yazın yorumlara.
Well read.
Okuyacağım.
He's moving it around.
Çoğu videodur, bir videodur yazmadınız. Boş ver. Bu arada önemli bir şey çok kötü olur ben çünkü bunu göstermeyi bilmiyorum.
Playing the ball down the flanks.
Hangi? Lan!
Moving down the flanks here.
Adam daha diyor hala. Yuh.
Finds his teammate. Pulls the trigger.
Good save. It was heading goalwards.
Pıs, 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 pıs.
Not much happened there in the first half. Will we see goals in the second?
İlk yarı bitti, ikinci yarıda görüşürüz.
Manager's decided to make one small change to his squad.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Careless pass there. That's nicely played. And he's one-on-one with the keeper. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff. Look at the confidence that's given him and the team. Can they hold on to the lead? Moving it nicely.
Ha arkadaşlar, bir tane daha hesabım var. Onu çok kullanmıyorum.
Good distribution.
Yiğit Efe Kral. Bu Yiğit Efe futbol ya. Diğeri Yiğit Efe Kral.
With Provedel.
Yani. Ama hepsi de çalıntı. Ama bu hesap çalıntı değil bak.
Their passing has been so accurate.
Yok, hiçbiri çalıntı değil.
Passed around. He's darting forward using the width of the pitch.
Hiçbiri çalıntı değil. Hiçbiri çalıntı değil.
He's confident on the ball. They're moving the ball forward. What will he do?
10 dakika olmuş bile.
And he hits it. He saves the long-range shot.
Demek ki hayır hayır hayır, koş koş.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Oh tamam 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 tamam. Sakin.
And he's clear of the defence, but can he finish it? He's been penalised for that challenge.
Daha iyi oldu, daha iyi oldu.
Oh, he's let his teammates down.
Tamam. Daha iyi oldu.
It's a second yellow, and he's off.
Zaten bir şey olmaz.
Tries the shot.
Gol atamayacağı için diyor.
What an opportunity. Nice save.
Gol atamayacağı için dedim. Bak. Süreyi geçir, süreyi geçir. Süreyi geçir. Oh, tamam. Oteller. 5 yıldızlı oteller. Vasconisi ben. Bir sen aman. Var mı berbat sensiz her şey yalan.
They're controlling the play with ease.
Aman amiye.
The referee indicates a corner.
Kendi salaklığımla korner verdim.
Time for a fresh player to enter the fray.
Kendi salaklığımla. Yani bak, kendi salaklığımla korner yaptım.
Wasted chance there, a poor cross.
Bir de yemeyeyim. Gol yemeyeyim.
They're just one goal ahead. They need to fend off this final push from their opponents.
Atabilir şu an. Atarsın. Çeviremem. Hayır hayır hayır. Yes, yes.
Surely now, this team will have to try harder to get past him.
Bekle bekle bekle. Sakin sakin sakin. Dur.
Perez al. Sonra birazdan elimde beklesin. 90'a gelecek. Tamam. 90'da.
They're so comfortable in possession.
Uy. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatih.
And the referee blows for full time.
Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan bitti.
They progress through to the next stage of the competition.
Bitti. Hop hop bitti. Bitti. Hop hop bitti. Bir dakika. Galibiyet. Kutu açılımı burada kutu yok diyebiliyorum. Sadece bak. Bakın sadece şunlar var. Aha. 72'lik oyuncu. Ben de sadece bundan bir tane var ve alamıyorum. Yok, alabiliyorum. Alayım mı almayayım mı? Bir dakika, bu indirime girmiş mi? Ama bu indirime de girebilir. Bak. Bunun fiyatı indirime de girebilir. Yok ya. Yok 70 kaç bu 72'lik. Burada 70'lik var mı 70'lik? Bir tane bile yok ya. Neyse ben onu hayatta alamam zaten. Bunu alıyorum. Bir hafta saat mi hafta mı? Oy. Oho, daha çok zamanım var. Bunu aldık. Bu kadar. Bay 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 arkadaşlar. Durun bir dakika, şunu değiştirelim. En iyi ilk 11'imiz bu. Tamam, bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Bir gün yine görüşürüz.